Survivor'da bu haftaki erkek eleme düellosu sadece mücadele değil, ardında büyük soru işaretleri bırakan bir krize dönüştü. Fragmanda Acun Ilıcalı'nın "Böylesini ilk defa gördük, hatta iptal etmeyi bile düşündük" sözleri olayların ne kadar sarsıcı olduğunu gözler önüne serdi. İzleyicilerin büyük kısmı fragmanı izlerken düelloyu kazananın Poyraz, elenenin ise Volkan olduğunu varsaydı. Özellikle Batuhan'ın gözyaşları bu ihtimali güçlendirmişti. Ancak Survivor'da işler asla göründüğü gibi değildir, bunu artık hepimiz biliyoruz. Sosyal medya kulislerinde dolaşan söylentilere göre ise gerçek çok daha çarpıcı. Elenen isim Volkan değil, Poyraz ve bu veda sıradan bir düello sonucundan ibaret değil. İddialara göre ya ciddi bir kural ihlali yaşandı ya da Poyraz yarışmadan kendi rızasıyla ayrıldı. Eğer bu söylentiler doğrulanırsa Survivor tarihine geçecek bir ayrılıkla karşı karşıyayız. Poyraz'ın bu şekilde adaya veda etmesi yarışmanın kaderini değiştirebilir. Gerçekler çok yakında ortaya çıkacak ancak şimdiden belli olan tek şey var. Bu hafta Survivor'da hiçbir şey sıradan değil.